Alo. Ya anne gelmeyeceğim eve, beni bekleme. Ben o eve gelirsem o adamla kavga ederim. Ya bırak Allah aşkına, kaç oldu aynı şeyi yapıyorsunuz ya. Ağlama sen de, kapat telefonu.
Lan oğlum takmasana bu kadar kafana ya. Vallahi ben gerilmeye başladım artık.
Oğlum siktirin gidin lan o zaman. Ben mi çağırdım sizi?
Lan oğlum ondan mı dedim? Babandır bağırır, çağırır, söver, kızar. Takmasana bu kadar kafana. Kendine yazık ediyorsun.
Sezai, Cem, beyler kendinize gelin, biraz sakin olun. Çok güzel yer keşfettim. Şimdi sizi oraya götüreceğim. Balığımızı tutacağız, yemeğimizi yiyeceğiz. Biraz sakin olun abi lütfen ya.
Lan oğlum geçen de öyle dedin. Hiçbir şey tutamadık. Bedavadan ateş de yaktırdın bize. Aç aç eve gittik.
Oğlum yukarıdaki adamlar bütün balıkları tutuyordu. Bize balık kalmıyordu. Şimdi gideceğimiz yer daha yukarıda. Kimse yok. Bizden başka kimse olmayacak. Sen bana bırak kendini abi.
Uzak mı lan gideceğimiz yer?
İleride sağda on dakika.
Lan oğlum sen bugün bir tane balık tut. Size Halil İbrahim sofrası kuracağım.
Cem duydun mu?
Cem'in duymasına gerek yok. Sen balığı tut. Gerisi bende.
Oğlum nereye götürüyorsun lan bizi? Bak köyden de çok uzaklaştık. Hava kararacak, geri dönemeyeceğiz.
İki saattir yürüyoruz. Bitmek bilmedi bu yol ya. Bu taraftan, buradan buradan.
Ya oğlum bizi nereye getirdin ya?
Az bir sabret, geldik.
Sabret sabret, inşallah güzel bir yerdir.
Gidince görürsün, çok güzel.
İki saattir yürüyoruz arkadaş ya.
Ee, yol bitiyor burada. Ah, kaybolduk işte.
Yok yok işte oğlum geldik burası. Aşağı ineceğiz buradan.
O kim lan? Hani oğlum kimse yoktu? Bir dediğinde doğru çıksın ya.
Oğlum salak salak konuşma. Bizim köyde kim öyle giyiniyor be? Görmüyor musun?
Beyler, bu bizim köyden değil.
E kim o zaman bu ucube?
Bakalım kimmiş? Oo dostum, sen hayırdır ya? Ne güzel yer bulmuşsun kendine öyle. Vallahi helal olsun. Ben yirmi beş senedir bu köyde yaşıyorum. Daha kendime bir kere böyle güzel bir yer bulamadım. Biz de enayi gibi yer arayalım.
Bu tip ne lan böyle?
Hasta mı lan bu?
Ya ibneye bak. Hasta haliyle gelmiş, bizim içme suyumuzun içine girmiş ya. Bu kadar saygısızlık olmaz. Bak böylesini alacaksın. Döve döve öldüreceksin. Sen bir de o hasta ayaklarını yıkamışsındır suyun içinde. E tabi bir güzel de işemişsindir. Biz de evde senin sidiğini içelim, öyle mi? Tabi babam içsin, ben niye içeceksem. Oğlum bak, seni bir daha burada göreyim var ya. O çeşmeden su değil, senin kanını içerim, kanını. Duydun mu beni? Siktir git lan şimdi buradan. Çık git lan. Aa, bir dakika bir dakika. Pardon, şimdi geldi aklıma. Sen şimdi buraya geldin. Yedin içtin sıçtın. E bana bir şeyler ödemek zorundasın. Buranın devleti benim. Bana vergi vereceksin. Bakalım o güzel çantanda devleti memnun edecek neler var. Oğlum bırak lan kolumu. Bırak lan. Oğlum bırak lan kolumu. Bırak lan.
Oo, devlete baş kaldıran bir piç var. Komutanım acil infaz.
Oğlum bırak lan kolumu. Kime diyorum? Bırak lan. Kolumu bırak. Lan kolumu bırak. Kime diyorum? Kolumu bırak.
Çantayı bırak.
Oğlum ne var lan bu çantada? Bıraksana kolumu. Kolumu bırak. Kolumu bırak. Bıraksana kolumu. Oğlum kolumu bırak lan, bırak.
Abi ayır şunları abi.
Aynen lan.
Bırak kolumu. Kime diyorum lan? Oğlum bıraksana kolumu.
Siktir git lan buradan, belanı bizden bulma.
Oğlum.
Ne yaptın oğlum?
Bırak lan. Bırak.
Manyak mısın? Olmaz.
Bırak, geberteceğim o iti, bırak.
Bırak gidelim, yürü.
Lan bıraksana.
Yürü.
Hadi hadi. Yürü.
Hadi. Hadi.